Ve bu yolun geri dönüşü yok. Anladın mı beni? Sibel, sakin ol. Artık hep buradayız. Ve hep beraber olacağız. Ben o yiğit serserisi gibi seni sokağa atacak adam değil. Tamam mı? Sibel, merak etme. Evleneceğiz, söz. Tamam mı?
Sakın, sakın bana dokunma, sakın! Sakın!
Yeter! Yeter artık!
Ne oluyor burada?
Yiğit Bey, dışarıda durmamız söylendi. Giremezsiniz.
Kim var içeride?
Yılmaz Bey, bir de hanım misafir var.
Sen kimin önünü kestiğinin farkında mısın?
Ailevi meselelere girmesek.
Bak, eğer içerideki kadına bir şey olduysa... o zaman sizin cenazenize gelecek bir aileniz kalmayacak, anladın mı? Aç şu kapıyı.
Yiğit! Yiğit! Yiğit!
Bunu sen mi yaptın?
Evet, bana saldırdı. Saldırdı bana ben. Ben de kafasına vurdum bununla. Öldü mü?
Ali! Mustafa! Gelin hemen. Şşş. Hemen gel. Hastaneye götürün. Hemen. Hemen, hemen, hemen!
Öldü mü?
Alo Hakkı Bey. Oğlunuz yaralanmış. Şimdi hastaneye götürülüyor. Haberiniz olsun dedim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ne?
Ne falan deme. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Ciddi misin?
Sibel ne yapmaya çalışıyorsun ha? Bu herifle neden bu evdesin? Ya kızım ben sana söylemedim mi? Söylemedim mi bulaşma diye? Ya oynaşacak başka bir adam bulamadın mı? Bula bula bu psikopatı mı buldun ha?
Bütün bunlar kimin suçu sanıyorsun? Ben niye buradayım Yiğit? Ha? Kimin yüzünden buradayım ben? Niye durdurmadın beni? Niye sırtını döndün bana Yiğit? Niye? Niye Sırtını döndün ki bana? <laughs> Şimdi gelmiş bana hesap soruyorsun. Bütün günahlar benim olsun, tamam. Her şeyin suçlusu benim, tamam. Senin her şeye hakkın var tabii. Erkeksin ya. Ulan aylarca seni sevmem için hırpaladın beni. Şimdi de sevmemem için hırpalıyorsun. Hiç zahmet etme. Kimsenin aşkı sonsuz değildir Yiğit. Başardın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.